Göçeceksem aklın en ücra köşesine, hayatın aynası olmalı yanımda. Yansıtmalı bütün çıplaklığını, adım adım yaklaştığımda yol ayrımına. Aynam mı, ay mı ışığını yansıtır, hırçın dalgalar mı, poyraz mı sürükler beni sahiline? Atarsam da atayım oltamı boşa, tadı olmasa da bu mevsimde. Derme çatma bir sandalye bir masa, sürerim kendi varlığımın saltanatını. En çıtırından kağıt helvanın tadını. Tavşan kanı da oldu mu yanında, kıtlıktan çıkmış gibi doldurur, sığmam gönül kabına. Ne can sıkıntısı ne de hüzün çarpması. Terki diyardan saklı diyara yolculuk benimkisi. Belki limana ulaşmadan batacak gemi. Belki masal, belki düş, belki gerçek. Belki de, belki de tek tek engelleri küremek. Ya seyran eder halimi güler geçerim. Ya da, ya da pabuç bırakmam bu sefer feleğe. Serseri mayına denk gelip de infilak etmezsen yüreğim, bil ki, bil ki kendi pimimi kendim çekerim.
Belki, belki yolum bir bahardan geçer. İşte o zaman, işte o zaman en beyazından papatyalar seçerim. Seviyor, sevmiyor, seviyor diye heceler, zil çalar, tutuşur eteklerim. Bir gençlik rüzgarıydı, eser mi eser yine. Yine körebe olur, yine sobelenirim kör yüreğimle.